Ya size en büyük hatanızın en iyi öğretmeniniz olabileceğini söylesem? Dürüst olalım. Kimse başarısız olmayı sevmez. Can yakar, sinir bozucudur ve bazen pes etmek istemenize neden olur. Ama gerçek şu: bildiğiniz her başarı hikayesi birçok başarısızlıkla başladı. Farkı yaratan ne? Başarılı insanlar başarısızlığı son olarak görmezler. Onu bir ders olarak görürler. Her düştüğünüzde kendiniz hakkında yeni bir şeyler öğrenirsiniz. Daha güçlü, daha zeki ve daha odaklanmış olursunuz. Bu yüzden bir dahaki sefere bir hata yaptığınızda kendinizi hırpalamayın. Bilmeniz gerekenleri size öğrettiği için başarısızlığınıza teşekkür edin. Unutmayın, başarıya giden yol tümsekler ve aksiliklerle doludur. Ama eğer devam eder, öğrenmeye devam eder ve asla pes etmezseniz, hikayeniz bitmez. Daha yeni başlıyor. O yüzden ayağa kalkın, silkelenin ve ilerlemeye devam edin.